Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine efsane şarkılar keşfedeceğimiz ilk kez K-pop dinledim serisinin tam olarak 15. bölümüyle karşınızdayım. Bu videoda da her zamanki gibi yorumlara en fazla yazılan şarkıları dinleyeceğim. Eğer benim beğeneceğimi düşündüğünüz şarkılar biliyorsanız ve ben onları hala dinlemediysem yorumlara yazmaya devam edin. Çünkü bir gün sıra o şarkıya da gelecek. Bakalım bugün nasıl efsanelerle tanışacağız? Ben gerçekten çok heyecanlıyım. O yüzden hemen videoya geçmek istiyorum ama videoya geçmeden önce videonun tam şurasında abone ol ve like at tuşları var. Onlara hemen basın ve şuradan çıkan Instagram adresimi hızlıca takip edin çünkü videoya geçiyoruz. Bugünün ilk şarkısı uzun zamandır yorumlarda çok fazla yazılıyordu. Hwasa'nın Maria şarkısı. İlk defa dinleyeceğimiz bir kişi olduğu için gerçekten çok heyecanlıyım. Bakalım ne çıkacak, hemen dinlemeye geçelim. Şarkı baya yakın zamanda çıkmış. Daha 29 Haziran'da çıkmış. Bakalım nasıl bir şeymiş. Oo, bir olay yeri inceleme. Abla ölmüş galiba. Evet. Ben böyle bir film sahnesi hatırlıyorum sanki. Bir kadın sigarasını yakacaktı, herkes çakmak getiriyor. Abla ölmedi mi ya? Abla <laughs> öldün de bizi oynatıyorsun ama. Kanlı kanlı. Çok eğlenceli bir şarkı ya bu. Beyin mi yiyorlar ya? Ne yiyorsunuz? Abla ölmedi mi? Şimdi ben klibi kafamda oturtmaya çalışıyorum. Abla senin ölmüş olman lazım. Evet, öldün işte. Ölmemiş misin? Neyse, ölmemiş <laughs> herhalde abla. Gelsin bakalım. Böyle çok eğlenceli bir şarkı ya. Maria kim acaba? Yani mesela neden Maria? Onu yorumlarda artık anlatırsınız. Neden Maria? Abla zaten tek kişilik bir dev kadro. <laughs> No fake. Dişçi koltuğunda mı? Abla öldün mü ölmedin mi ben anlamadım ki ya. Bir ölüyorsun, bir akşam yemeği veriyorsun millete, beyin yediriyorsun. Hannibal mısın? Abla Hannibal herhalde, anlamadım. Bak, abla şeyle klip çekmiş ya. Haşortmanla, <laughs> eşortmanla klip çekmiş.
Maria. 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 <laughs> Aa, şeyden, çividen taç. Bak bu ritim daha güzel. Bu ritim daha güzel. Abla belalı ya. Aha, şarkı değişti. Ne oluyor? Aa, bir anda böyle abla şey oldu ya. Tarzı marzı değişti. Hannibal'da bir anda şey oldu. Bir şeyler oldu. <laughs> İlginç bir şeyler oldu. Bitti mi şarkı? Sesi çok güzel yalnız ablanın. O Maria derken böyle sesini inceltiyor ya. Çok hoşuma gitti ya sesi. Çividen taç da baya güzel. Abla tek kişilik dev kadro çıktı ya. Çok tarzı çok değişiyor. Maria, şarkı bitti. Diğer şarkımıza geçelim. Ana bitmemiş. Bak tam da bitiş pozu veriyordum ya. Maria mı geldi? Ha, bitmiş. O zaman <laughs> diğer şarkımıza geçelim. İkinci şarkı da uzun zamandır yorumlarda çok fazla yazılıyordu. Mamamoo grubunun Hip şarkısı. Yine ilk defa dinleyeceğimiz bir grup. Bakalım nasılmış, hemen dinlemeye geçelim.
All I wanna be is 멋짐 내 맘대로
Aa, kırmızı bandanalı bir abla görüyorum. <laughs>
다 힙해. Do it, do it like me, do it 나를 따라.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Sanırsam 4 kişiler. Evet. Abla kırmızı bandanalı bayağı güzel. Ben hemen eşleştim onunla. <laughs> Ne kadar eğlenceli ya.
I love you. 네가 뭐라든 간에
Bu da şey herhalde, o La Casa de Papel'deki gibi.
하든 간에 말 따끈따끈해 그 관심이 따끈따끈해 또 힐끔 힐끔 힐끔. 이제 모든 일이 가뿐해 베를린 성공을 썰어 먹어 마치 미슐랭 누구보다 빠른 걸음을 걸어내 시즌 잊은지도 오래야.
Ya şu an şeyi çözemedim yani. Şarkı çok eğlenceli. Kendimi kaptırdım, böyle gittim ya. Bir yerden bu ritim falan bana tanıdık geliyor ama nereden geliyor tam emin değilim. O kırmızı bandanalı abla da. Ay bu da çok güzelmiş ya. <laughs> Kırmızı bandanalı abla.
머리 어깨 무릎 힙.
Eğlenceli böyle. Bak ablanın takım elbise giymiş hali benden şekil.
Reflection 빛날 수 있어.
Daha deminki şeye benziyor ya bu abla. Hwasa'ya benziyor. Acaba o mu? <laughs> Aha.
거기서 멈춰 찌질이 반사.
Hip hopçı abla girdi. Rapçi abla.
넌 다음 앨범 만들러 갈게.
Ay bak bu abla çok güzel ya. Bu işte of. <laughs> Bayağı güzel. Böyle eğlenceli bir şarkı. Bu da çok güzel. Kırmızı bandanalı işte. Güzelliğe bak. <laughs> Ara ara ara. <laughs> Klip çok karışık ya. Yani bir anda birileri çıkıyor, boksör oluyor.
삐져나온 입 떡진 머리 난 상관없지 코 묻은 티 삐져나온 입 떡진 머리 내가 하면 해.
Heh, işte bana bunlarla gel. Hip ne yani hip? Ne demek istiyor acaba? Hip nedir? Onu anlamadım.
떡진 머리 내가 하면
Bak. O arkadaki saksafon muhtemelen. Ne kadar güzel. Çok güzel bir sesi var ya. Çok eğlenceli yapıyor şarkıyı. Lady Gaga muhabbeti mi var arkada ya? O soldaki abla Lady Gaga ile bir alakası mı var acaba? Ben şeyi anlamadım ya. Klibin muhabbetini anlamadım. Hip. Siz anlatırsınız artık zaten. Bir La Casa de Papel çıkıyor, bir televizyondan biri çıkıyor. Anlamadım ama <laughs> bitti mi? Herhalde bitmiş. Hemen son şarkımıza geçelim. Son şarkımız da yine ilk defa dinleyeceğimiz bir grubun şarkısı CL'den Hello Bitches. Ben biraz tedirgin oldum. Bitches Bitches. <laughs> Yani bakalım başımıza neler gelecek. Hemen dinlemeye geçelim. Ablalar. Bak. Çok iyi ya arkadaki şey, melodi. Çok kalabalık ve güzel abla grubu yine. Bayağı güzeller. Hot Chocolate. Of abla da valla şeklini konuşturdu. Galiba benim seveceğim tarzda bir şarkı geliyor ya. Ablalar. <laughs> Güzel ablalar. Bakalım Hello Bitches başımıza neler gelecek. <laughs> Çok iyi ya. O arkadaki şey çok güzel. Oo, bayağı sert dans ediyorlar ha. Vurdulu kırdılı böyle. O ablaların montu çok güzel ama ya arkada kaplan var. Ben sadece kaplana baktım. <laughs> Ablalar ne yaptınız ya? Çok ağır bir rap şarkısı gibi. Çok kalabalıklar bir de ya. Acaba kaç kişi acaba? Bu abla güzel. CL de herhalde bu en önde gidiyordu. İsmi yazmıştı orada. Ama bir de tek mi acaba? Bakalım kaç kişiler? Hep aynı abla söylüyor galiba, bu da tek kişi, anlamadım. Yam yam yam. Bam bam bam. Hello bitches. Galiba abla tek kişi ya. Ben onu anlıyorum şu an. Oh. <laughs> Oh maşallah. Ablalar çok sertsiniz ya.
Yellow gold and it glow like a yellow phone.
Ha yok. Sesi değişti.
Couldn't see me with a selfie from my telephone.
Anlamadım. Siz yazarsınız artık yorumlara.
Got hella dough, Hello Kitty getting hella old.
Kimdir, kaç kişidir, nedir?
Want me to love that long time and I tell him no. Saki to soju, Nagasaki to Seoul. You could find me in Shanghai. You know what them shots up by yo you.
Ablalar çok sert ya. Çok hızlı böyle yani.
Got these Asian girls dancing on the couches, yeah, they know me and they singing every word like they was at the karaoke, huh? 엉덩이 빵빵빵 남자들은 탐탐탐 내 입술 냠냠냠 어디 가도 당당당 등장은 짜짜짜 뛰자 뛰자 팡팡팡 디스코 팡팡팡.
<laughs> Baya sert yapıyorlar <laughs> yani işlerini. Çok serttiniz abla. Böyle bir şeytani bir durum var sanırsam. Her yer kızardı. Ben de kızardım. <laughs> Ay, ablalar beni bitirdiler ya. <laughs> Allah Allah, sıcak oldu ya buralar. Una two set mi dedi galiba. Onlar da sayı öyle demek ki. Abla niye sert sert baktınız? Tamam oynamayın ya. <laughs> Bitti mi? Valla iyi şarkıydı ha. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yine birbirinden efsane 3 K-pop şarkısını keşfettik. Bence bu videonun starı CL'den Hello Bitches'tı. Yani şarkı da çok güzeldi, klip de çok güzeldi. Eğer siz de benim beğeneceğimi düşündüğünüz bu tarz şarkılar biliyorsanız ve ben onları hala dinlemediysem yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Ben her zamanki gibi videoyu çekerken çok eğlendim, ayı gibi dans ettim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.